Merhaba benim iyi yürekli ruh parçam. İyi ki şimdi yine seninleyim. İyi ki şu an yine benimlesin. Kalbimin en derinlerinden sevgiyle iyi dileklerimi gönderiyorum sana. Lütfen al ve kabul et. Bugün sana iyilikten bahsedeceğim. İyilik et, denize at, balık bilmezse halık bilir diye bir atasözü vardır. Bilir misin? Ne de güzel söylemiş atalarımız. Hepsine ayrı ayrı sonsuz, sınırsız sevgilerimizi gönderiyoruz şu an. Alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu kulunun iyi niyetini, emeklerini zayi etmez. Yaptığımız her şeyi en iyi, en hakikatiyle Allah Celle Celaluhu bilir. Zahirde ve batında yaptıklarımızdan haberdardır. Kulunun yaptığı her şeyi hangi niyetle yaptığını bir tek Allah Celle Celaluhu bilir. Kim zerre kadar iyilik yapsa karşılığını görür ve kim zerre kadar kötülük yapsa onun karşılığını da görür ayetleriyle Allah Celle Celaluhu apaçık bir şekilde bize bildirmiştir. Ve Allah vaadinden dönmez. Yapılan her şeyin karşılığı bize misliyle döner. Yani ne ekersek onu biçeceğiz. Er ya da geç. Karşılığını bekleyerek yapılan iyilikler alışveriştir. Kim kârda, kim zararda Allah bilir. Benim anlatmak istediğim ise ve en kıymetli olan ise karşılık beklemeden yapılan iyiliktir. Karşılık beklemeden yaptığın her güzel şeyin ardından gönlünde huzur hissedersin. Gözlerin görmediği, kulakların duymadığı, dünyada eşi benzeri olmayan bir huzur içini kaplar.
Sen nasıl şükredeceğini şaşırırsın bu nimet karşısında. Dersin ki, Allah'ım sana sonsuz sınırsız şükürler olsun. Ne kadar şükretsem az kalır bana verdiğin bu nimet karşısında, bu huzur karşısında. Ben şükrediyorum sana. Sen katında şükrümü çoğalt ya Rabbi. Amin, amin, amin dersin. Başını yastığa rahatça koyarak huzur içinde uyumanın tek şartı sevgiyle yaptığın iyiliklerdir. İnsanlara tebessümle bakman, bir taşı yoldan kaldırman, bir kediye yiyecek vermen, bir çiçeğe su dökmen, kuşları buğdayla beslemen, bir köpeğin başını okşaman, belki bir kemiği önüne koyman, yaşlılara ya da ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını görmen, onların yanında olduğunu hissettirmen, ziyaret etmen ve onlarla sohbet etmen o kadar kıymetli ki. Yanında, yakınındakilere seni seviyorum diyebilmek, teşekkür edebilmek, yeri geldiğinde özür diliyorum, özür dilerim beni affet diyebilmek, örnek bir insan olmak o kadar kıymetli ki. İyiliği kendine düstur edinirsen, bil ki buna öncü olacaksın. İyiliğini herkese bulaştıracaksın. Gününde, gecende huzurla, mutlulukla dolup taşacak. Ömrün bereketlenecek ve hayatın en güzel şekilde anlam kazanacak. Keşke demek yerine iyi kilerin çoğalacak. İyi ki yapmışım, iyi ki görmüşüm, iyi ki gitmişim, iyi ki sevmişim, iyi ki iyilikler yapmışım. Bunun gibi binlerce iyikilerinle tüm hayatın süslenecek. Benim iyi yürekli canparem. Evet, bugünkü masalımızın adı İyilik Perisi. Senin için anlatıyorum. Dinle.
Çok çok eski zamanın uzak bir ülkesinde iki kızı olan dul bir kadın yaşarmış. Kocasının vakitsiz ölümüyle kızlarını babasız büyütmek zorunda kalan bu kadın ne yazık ki onlara eşit davranmazmış. Kendine huy ve biçim olarak çok benzeyen büyük kızını çok sever, eline iş sürdürtmezmiş. Bütün ev işlerini ölen babasına benzeyen küçük kızına gördürürmüş. Bu da yetmezmiş gibi evden epeyce uzakta bulunan çeşmeden koca bir testiyle günde üç kez su getirttirirmiş. Büyük kız bu ayrıcalıklı davranıştan ötürü kasım kasım kasılır, huysuzluklarına her gün bir yenisini eklermiş. Küçük kız ise halinden şikayet etmez, kendisine verilen her işi canla başla yerine getirmeye çalışırmış. Günlerden bir gün yine testiyle su almaya gitmiş küçük kız. Çeşmede testisini doldururken yanına çirkin, kambur bir ihtiyar kadın yanaşmış. "Çok susadım kızım. Testinden bana biraz su verir misin?" diye sormuş. Kız testiyi ihtiyar kadının ağzına götürmüş. Kolay içmesini sağlamak için de ağır ağır yukarıya kaldırmış testiyi. Yaşlı kadın suyu kana kana içmiş, derin bir oh çektikten sonra, "Sen çok iyiliksever bir kızsın. Bu iyiliğin karşılıksız kalmayacak" demiş. "Seni ödüllendireceğim. Bundan sonra ağzını her açtığında inciler, elmaslar ve çiçekler dökülecek ağzından" demiş. Meğer bir periymiş yaşlı kadın. Kıza bunları söylemiş ve uzaklaşıp gitmiş. Kız testisini yeniden doldurmuş ve eve gelmiş. Annesi geciktiği için azarlamış kızını. O da, "Anneciğim, çeşmede yaşlı bir kadın gördüm. Benden su istedi" diye anlatmaya başlamış gecikme sebebini. Başlamış ama konuşmak için açılan ağzından inciler, elmaslar ve çiçekler dökülüyormuş yerlere. Kadın bu durumu görünce çok heyecanlanmış. Olanları anlayıp büyük kızını çağırmış. "Çabuk testini al ve çeşmeye git. O yaşlı kadına sen de su ver. Sen de ağzından inciler, mercanlar dökülsün istemez misin? Hemen çeşmeye koş" demiş.
Büyük kız testiyi alıp çeşmeye koşmuş. Kendisinden su isteyecek olan o yaşlı kadını beklemeye başlamış. Ama az sonra yaşlı ve çirkin kadının yerine genç ve çok güzel bir kadın gelmiş çeşmeye. Büyük kız böyle bir kadının varlığından rahatsız olmuş. Çünkü çok kıskanmış kadını. Onu görmezden gelmiş. Kadın büyük kıza yaklaşmış, yumuşak bir sesle rica etmiş. Bana testinle biraz su verebilir misin? Kız öfkeyle karşılık vermiş. Eğil kendi suyunu kendin iç. Benim acelem var. Kadın meğer küçük kardeşten de su isteyen periymiş. Ama büyük kızı sınamak için biçim değiştirmiş. Aldığı bu cevap üzerine de şöyle demiş büyük kıza. Bu kötülüğün karşılıksız kalmayacak. Bundan sonra ağzını her açışta akrepler, yılanlar dökülecek o ağzından. Kadın bu sözleri bitirince uzaklaşıp kaybolmuş. Annesi merak ve heyecanla evde kızını bekliyormuş. Gelince de sabırsızlanıp sormuş. Ne oldu kızım? Peri senden bir su istedi mi? Kız olanları anlatmak için ağzını açmış ve o anda yılanlar, akrepler dökülmüş ağzından. Anne öfkesinden tepinmeye başlamış ve bu kötü sonuçtan küçük kızını sorumlu tutarak onu evden kovmuş. Küçük kız ağlaya ağlaya yakındaki ormana gitmiş, bir ağacın dibinde oturarak düşünmeye başlamış. O gün ülke kralının oğlu olan prensin av günüymüş. Prens atının üzerinden oradan geçerken kızı görmüş ve merak edip sormuş. Hayrola güzel kız, bu ıssız ormanda böyle tek başına ne arıyorsun? Kız cevap vermek için ağzını açınca inciler, elmaslar ve çiçekler dökülüp etrafa saçılmış. Prens o anda büyülenmiş, aşık olmuş kıza. Kucaklayıp atına atmış ve kral babasına götürüp onunla evlenmek istediğini söylemiş. Kral oğlunun isteğini severek kabul etmiş. Kız prensle evlenerek ülkenin prensesi olmuş. Mutluluk içinde uzun yıllar yaşamışlar. Annesiyle ablasına gelince onlar da kötülüklerinin cezasını bir ömür boyunca akrepler ve yılanlar arasında yaşamakla ödemiş.
Ve masalımız burada sona ermiş. Sana huzurlu bir uyku diliyorum bir tanem. Huzurla uyu, huzurla uyan. İyiliklerinle, yaptığın iyiliklerle süslenmiş bir hayat diliyorum senin için. Evet, bunu tüm kalbimle diliyorum. Bu hayattaki düsturun sevmek ve iyilik olsun. Huzurlu uykular canparem. Sevgiyle kal, iyilikle kal, hoşça kal.